Kayseri dostlara aktaralım bunu.
Pastırma gibi takımlarınız var. Pastırma gibi lezzetli. Ya, pastırmayı satıp alıyorsunuz paraları.
Evet.
Takımınızı da destekleyin. Ya.
Yiyor musun hocam pastırma?
Yemez miyim? Bayılırım ya.
Ha?
Bayılırım pastırma.
Sen yumurtaya da kırarsın onu.
Of hocam nasıl oluyor?
Sabah kahvaltısında da yersin onu.
Pastırmayı yaparken hemen pastırmayı ısıtıp yumurtayı koymayacaksın.
Ya.
Pastırmanın içine biraz su koyacaksın.
Onu da mı biliyorsun hocam ya?
Hafif pastırmanın içine su koy.
Onu da mı biliyorsun?
Hocam ben söyleyeyim de pastırmanın içine biraz su koyacaksın.
Ha. Hı.
O pastırma su da biraz ölecek böyle hafif.
Yumuşayacak. Ama Kayseri pastırma zaten yumuşak olur hocam.
Biraz çekecek suyunu. Olsun olsun. Hafif su koyacaksın. O böyle suyu suyu dur, duracak duracak.
O çemeni duruyor mu, ayıklıyor musun?
O böyle suyu çekerken hafif yağ da atacaksın. Yağ hayır hayır hiçbir şey karıştırmayacaksın.
Domates biber doğruyor musun peki?
Hocam pişmiş su katmayacaksın. Hemen üzerine biraz tereyağı, az bir tereyağı, iki yumurtayı kıracaksın. Yumurtaları fazla böyle patlatmayacak. Yumurtalar böyle top top olacak, anlıyor musun?
Yayılmayacak.
Ondan sonra hafif kırmızı biber, karabiber hocam.
Beni göstermesin.
Kızarmış ekmekten dalacaksın şöyle. Gece yarısı bir derim de.
Yavuz yer misin? Komşum stüdyoda. Yer misin sabahları pastırma?
Yalnız, yalnız pastırma yiyince bir kötülüğü var hocam ya.
Orayı söyleme.
Tuvaletler, muvaletler pastırma okuyor. İki gün perişan oluyorsun ya.
Felaket.
İç çamaşırı, iç çamaşırı her taraf pastırma oluyor ya.
Buna bir, buna bir çare yok mudur ya?
Yok hocam ya.
Pastırmayı bulan Kayserili, bu kadar pratik zekası olan bir Kayserili dost, bu çemene, bu kokuya bir çare yok mu?
Hocam kırk dört milyon kilosu. Ben o pastırma yiyeyim, tuvalete gidince de havama atayım ya. Vay adam pastırma yemiş desinler, anlıyor musun? Etraf şöyle bir koksun hocam. kırk dört milyon kilo. Sen neden bahsediyorsun?